Merhaba arkadaşlar. Bugün kesir problemlerini işleyeceğiz. Hemen sorularla başlayalım. 32 tane cevizin 5 bölü 8'i yenildiğine göre geriye kaç ceviz kalır diye bir sorumuz var. Şimdi 32 cevizin 5 bölü 8'i nasıl bulunur arkadaşlar? Yani bu işlemi 5 ile çarpıp 8'e böleceğiz. Doğru mu? Doğru. Sadeleştirme işlemi yapalım. Uzatmayalım işi. 8 ile 32'yi sadeleştirirsek 4 kalır. 4 çarpı 5'ten 20. Geriye 20. Yani bu kadar ceviz yenilmiş. Onu atlamayalım. 20 tane ceviz yenilmiş. 32 cevizimiz vardı. 32 eksi 20'den 12 tane cevizimiz kaldı. İşlemimiz E seçeneği. İkinci soruya geçelim. Sonay'ın 600 TL'si vardır. Sonay parasının 3 bölü 10'u ile bir ayakkabı, 7 bölü 20'si ile bir çanta satın almış. Buna göre Sonay ayakkabı ve çanta için kaç TL harcamıştır? Şimdi 600 liranın 3 bölü 10'u bunu buluyoruz. Bu ayakkabının fiyatı olacak. Daha sonra 600 liranın 7 bölü 20'si ile bir çanta almış. Daha sonra bu iki işlemi toplayacağız. Bize sonucu verecek bu işlem. 600'ün 3 bölü 10'u bulmak için yine sadeleştirelim. Buradan 180 TL ayakkabı ödediğini öğrendik. 20'ye bölersek 30 çarpı 7'den 210 TL'de çanta ödediğini öğrendik. Bu işlem iki işlemi topladığımızda bize sonucu verecek. Buradan da 390 TL ödediğini öğrendik arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Bir hareketli 80 kilometrelik bir yolun 1 bölü 5'ine gittikten sonra 10 kilometre daha gidiyor. Hareketinin geriye kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi bir yolumuz var 80 kilometre. Şöyle bir yol çizelim. Bu yol 80 kilometre. 1 bölü 5'ini gittikten sonra 80'in 1 bölü 5'ini buluyoruz arkadaşlar. Kaç buluruz buradan? 80'i 5'e bölersek 16 buluruz. Yani 16 kilometresini bu arkadaş gitmiş. Daha sonra 10 kilometre daha gitmiş. 16 artı 10'dan 26 kilometresini gitmiş yolun. Geriye kaç kilometre kalmıştır diyor. 80 eksi 26'dan sonucu buluyoruz. Buradan 54 seçeneğini buluruz. Dördüncü soruya geçelim. 2800 TL maaş alan bir memur maaşının 1 bölü 4'ünü ev kirasına veriyor. 2800'ün 1 bölü 4'ünü buluyoruz hemen. Buradan 700 TL. Bu kira parası. Yazalım hemen. Kira parası. Kalan maaşının 2800'den 700 çıkarırsak 2100 lirası kalan maaş olur. 2 bölü 3'ünü hemen bu işlemi de yapıyoruz. Sadeleştirdik 700 çarpı 2'den 1400 TL. Mutfak masrafıymış bu bulduğumuz sonuç. Mutfak masrafı.
1400 lira mutfak masrafı yapıyormuş bu arkadaş. Geriye kaç TL'si kalmıştır diyor. 1400 TL mutfak masrafı yaptı. 700 lira kiraya verdi. Toplam parası 2800'dü. Toplarsak 1400, 700 daha 2100 lirada harcama yapmış oldu. Geriye 700 TL'si kaldı. Hemen diğer sorulara geçelim. 3 bölü 7'si 12 olan sayı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bir sayı belirleyelim. X diyelim bu sayıya. Bu sayıyı 3 ile çarpıp 7'ye bölersek sonuç 12 oluyormuş. Bize bunu soruyor aslında. Sadeleştirirsek hemen şuradan 4 kalır burada. X de buradan içler dışlardan 28 bulunur. Cevabımız B seçeneği. İkinci soruya geçelim. 1 bölü x ile 1 bölü 5'inin toplamı 21 olan sayı kaçtır? Şimdi sayımız 10x diyelim. Sayımız bizim 10x. Bunu önce belirledik. Kafamıza göre belirledik. X de diyebilirdik ama sadeleştirmek için ben 10x dedim. 1 bölü x'i ne yapar? 5x yapar. 1 bölü 5'i ne yapar? 2x yapar. Bunların toplamı 21'miş. Buradan x'i biz 3 buluyoruz arkadaşlar. Olan sayı kaçtır diyor. X'i 3 bulduk. Toplam sayımız bizim kaçtı? 10x'ti. 10x de 10 çarpı 3'ten 30 bulunur arkadaşlar. Hemen 3. soruya geçelim. 3 bölü 5'inin 2 fazlası. Yani bir sayı var. X diyelim. Bu sayının 3 bölü 5'inin 2 fazlası 11'miş. Bu sayı kaçtır diyor bize. Hemen 2'yi karşıya atıyoruz. 9 kaldı karşıda. 3x bölü 5 9'muş. 3'leri sadeleştirirsek x içler dışlar da yapacağız. 15 bulunur. Dördüncü soruya geçelim hemen. Hangi sayının 1 eksiğinin 1 bölü 3'ü 6'dır? Sayımıza x diyelim. 1 eksiğinin 1 bölü 3'ü 6'ymış. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyoruz. X eksi 1 eşittir 18. X eşittir. Eksi 1'i karşıya atarsak artı 1 diye geçer. 19 olur. Cevabımız D seçeneği. Hemen 5. sorumuza geçelim. 3 bölü 5'inin 2 bölü 3'ü 10 olan sayı kaçtır? Hemen şu yana yazayım. 3 bölü 5'inin. Şimdi sayımız yine 10x olsun. Sayımız 10x. Bunun 10x'in 3 bölü 5'i. 3 bölü 5'inin 2 bölü 3'ü 10'muş. Yani bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Denklemi bir kere doğru yazmamız gerekiyor. Şimdi 3 bölü 5'ini aldık. Daha sonra 2 bölü 3'ünü almamızı istiyor. Bu sonuç da 10'a eşitmiş. Şimdi bu işlemi yaparsak sadeleştirmeleri yapalım. 3'ler gider.
5 ile de 10'u sadeleştirirsek şurada 2 kalır. 4x eşittir 10'muş. X'i biz buradan kaç bulduk? 10 bölü 4'ten sadeleştirirsek 5 bölü 2 bulduk. Sayıyı soruyor bize. Sayımız 10x'ti. 10x. 10 çarpı x neymiş? 5 bölü 2'ymiş. 5 bölü 2'den 25 buluyoruz. Cevabımız A seçeneği.